Selamünaleyküm arkadaşlar. B B on saldırıları göstereceğim. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İşte ordumuz e, balon ejder saldırısı. Ee, saldırımı göstereceğim. Biraz buradaki temizlik yapalım. Taş kutusunu alalım. Buradaki efsane oldu. Klan, e, klan kalesi ganimet de alalım. Size K S videolarını atmaya şey yapıyorum. Bugün K S videosu atacağım. Hmm, saat e, dört buçuk, gecenin dört buçuğunda videoyu yüklerim. Dört buçuğunda da benim rakiple saldırım hemen açıklanacak. Alt klana alım vardır. İşte klan I D burada. Klan I D burada. Alt klanın alım vardır arkadaşlar. Üst klana alım yok. Alt klana var. onda on yaptık. Bu saldırıda kazandık. Göstermek istiyorum size. İşte kazandık. H V D diyor. Onlar da yendi. Yine yine yeneriz. Bunlar da yeneriz. İnşallah Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi biraz çalı çopru temizliği yapayım. Bir tane rakip bulayım. Hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir rakip buldum. Ee, dokuz full değil. Orta, orta şekerli bol kahve. Yani güzel orta şekerli. Buraya üç tane tamam oldu. dört tane tamam. O zaman buraya da dört tane. Yani bir tane ejderi var buradan. Tamam. Allah Allah. Aldık. İki nokta. Beni ben istiyorum yani. Yavaş yavaş temizlik. Evet, kraliçe ne yapıyor burada? Hadi hadi hadi. Baba şöyle özelliğini kullanalım. Kraliçenin Özelliğini kullandık. Efsanemizi üç yıldızı yazdırmayı başardık. beş bin altın, beş bin eliksir aldık. Buradan kaç? on bin alalım, alalım. Buradan da elli yeşil taş X'e yok et dedi. elli bir şeyler yok et dedi. Şöyle temizlik yapalım. Biraz da ganimet kasalım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar ganimetimizi kastık. E, biraz da bir tane saldırı yapalım. Sonra da lan bu seviyede ne zor çıkmış. Bir aradan çıkaralım. Bunu da çıkardık. Bu düzen hani? Oy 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 kurban oldum. Ha, çalı çırpı varmış. Bir temizlik icap eder. Evet. Hayır hayır hayır. Hızlı hızlı. Oldu galiba. Aynen. Oh. Ulan burada beş çok mu? Bir aradan çıkardık. Oha oha oha, yok artık. Oha. Bir tane cehennemi alalım alalım. Aynen aynen aynen. Tam şuradan, tam şuraya gibi. Aynen. Güzel oldu. Bir tane bir saldırı bulayım, hemen geleceğim. Aa, rakip çıkmıyor aga be. Rakip çıkmıyor. Rakip rakip neredesin lan? Kullanıma beş gün diyor. Yok ya, lig geliyor arkadaşlar. Yapamam. Neyse bir rakip bulmalıyım. Ya sekiz fullmuş. Ganimet yok. Yok işte bakın. Bak. Yapacak bir şey yok. Bak. Bak. Çıkmıyor aga. Çıkmıyor. Çıkmıyorunca çıkmıyor. Çıkmıyorunca çıkmıyor. Ya dalalım buna gitsin. Her şeyi boş ver. Oy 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 oy. Sen bir aradan çık aga. Sen bir aradan oradan spawnlayacağım buradan. Hmm. Abuba diyor. Vay be. Klanın adı V I P'miş. Arkadaşlar benim alt kanalım var. Dostluk diye. Haberiniz olsun. Buradan böyle uzunlamasına bir Yıldırımları atalım. Kraliçenin özelliği, Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Buradan bir temizlik yapsın. Sol sağ hiçbir şey yok. B B on saldırısı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün de K S videosu atacağım. Ee, yorum yapmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eh, hanemizde ikinci üçlüyü de yazdırmayı başarıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. İkinci üç yıldızı geldi. Şimdi yan köye bir geçelim. Yan köyde neler neler. Oo, böyle dünya dört olmuş olmalı. Allah Allah, ben yan köy oynamıyorum ki. Oynamıyorum aga. Sadece bir şeyler basa basa çıkıyoruz. İdare eder. Hmm, idare eder arkadaşlar. Oo, oo, bas bas bas. Yükseltme yapmadım demezsiniz ha yan köyde de. Lan bas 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 lan bas lan bulan ya bas. Bas bas lan bas. Verdi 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 verdi. Verdi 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 verdi. Şimdi ne varmış? Burada o üç bin üç bin üç bin üç bin burada bir şeyler vardı. üç bin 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 var iki iki üç bin üç bin üç bin üç bin ya. Buradan bin bir dakika arkadaşlar. Barbar Kral göndersek, buradan biraz kabanları göndersek, binici, binici aynen binicileri göndersek. O binici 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 lan buradaki eliksir deposunu al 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 al. Burada da bunun özelliğini bassak iki bin iki bin kalacağız. Hadi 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 burada bir eliksir. Hadi hadi al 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 sen de al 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 al. Kabanları e, tanklama e, ne binicileri tanklamak için gönderiyorum. Şey demeyin ha. Şimdi kaç lazım? Lan bir bin bir bin bir bin nereden bulacağım? Bundan alırım. yüz elli diyor. Bundan alırım aga. Buradan bunlar tanklasın. Buradan da bu tanklasın. dört tane buraya, dört tane buraya, iki, iki tane buraya. Böyle yapacağız. Hadi hadi gelir gelir hadi. Hadi hadi helal. Bunu da alsın. Girmişken tam tamına alalım ganimetini.
Neye basacağız? Neye basacağız? Neye? İşte bunu yedi seviyeye gönderdik. Eh. Barbar kral diyor. Hayır, biz kraliçeye gönderelim. Sıkıntı yaratmasın aga. Kraliçe, kraliçe iyidir. Arkadaşlar K S videosunu bugün atacağım. Canlı canlı, canlı kanlı izletmeye çalışacağım. Buradan da bir iki video, iki tane göstermek istiyorum. İstiyorum ya, bunu gösterdim ya. İki atılmış üç yıldızlı gör görkezeceğiz. dört x'e çekelim. Bir balon, bir elektro, elektro spamlıyorum. Ee, Zeppelin e, kahramana gönderiyorum. Bir de lan iki de öfke. İşte öyle böyle geliyor zaten. Elektrolar güzel ya. Güzel iş yapıyor. Ama ben büyük Blizzard usulü Lalo saldırısını severim. Hmm, efsane üçlük attık neyse. Bugünkü K S'de atacağım arkadaşlar. Ligde geliyor. Lig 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 geliyor arkadaşlar. iki gün. iki gün yirmi üç saat. iki gün yirmi üç saat. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.